Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki suyun katı halinin yoğunluğu sıvı halinin yoğunluğundan küçüktür. Bu nedenle su katısı sıvısında yüzen bir madde olarak bilinir. Burada da göstermiş, buzlar suda yüzüyor. Buna göre yukarıda verilenlerden hangileri suyun katı halinin yoğunluğunun sıvı halinin yoğunluğundan küçük olmasıyla ilgilidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda denizlerin ve göllerin yüzeyden başlayarak donması denilmiş. Evet, bu yani yoğunlukla alakalıdır. Çünkü bir su birikintisinde ne yapıyor? Donmaya başladığında oluşan buzlar yukarıya geliyor ve yukarıda birikiyorlar. Bu yüzden yüzeyden donmuş oluyor. İkinci yargımıza baktığımızda katı halinin hacminin sıvı halinin hacminden büyük olması. Evet, yoğunluk ne formülünü düşünürsek D eşittir M bölü V'dir. Şimdi burada kütle değişmeyecek. Madde miktarı değişmiyor. Sabit ama hacim arttığı için yoğunluk azalıyor. Yani katının hacmi sıvının hacminden büyüktür. Mesela dolaba suyu koyduğunuzda şişeyi ağzına kadar doldurduğunuzda şişenin şiştiğini görebilirsiniz. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda taneciklerinin titreşim ve öteleme hareketi yapması, yani bunun yoğunlukla alakası yoktur. Sıvılara ait bir özelliktir ama bizim konumuzla şu anki soruyla alakası yoktur. Bu durumda cevap C şıkkı, yani bir ve iki olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki kutucuklarda verilen özelliklere sahip olan madde soru işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre soru işareti bulunan yere aşağıdaki maddelerden hangisinin yazılması gerekir denilmiş. Şimdi ilk ifademize baktığımızda ham petrolün damıtılmasıyla elde edilir denilmiş. Hemen arkasından propan ve bütan gazlarından oluşan bir karışımdır denilmiş. Evet, propan ve bütandan oluşan karışımımız L P G'dir. Yani burada cevabı bulduk. Diğerlerine de bakalım. Basınç altında kolay sıvı, basınç altında sıvılaştırıldığı için daha kolay depolanır ve taşınır. Evet, likit petrol gaz, yani sıvılaştırılmış petrol gazıdır. Sıvılaştırmamızın mantığı nedir? Kolay depolanması ve taşınması içindir. Bu ifade de zaten L P G'ye çıkıyor. Yani burada cevabımız L P G olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki Mehmet öğretmen tahtaya yazdığı madde ile ilgili öğrencilerine neler bildiklerini sormuştur. Öğrencilerin verdikleri cevaplar aşağıdaki gibi olduğuna göre hangi öğrencinin cevabı yanlıştır demiş. Evet, tahtada hava yazıyor. İlk ifademize baktığımızda bir gaz karışımıdır demiş. Evet, yani yüzde yetmiş sekiz oranda azot, yüzde yirmi bir oranında oksijen, yüzde bir oranında da Diğer gazlardan oluşan bir karışımdır. İlk ifade doğrudur. Azot, oksijen, argon, karbondioksit ve su buharı havanın bileşenleridir. Evet, burada diğer gazları da ayrıntılı vermiş. Yani B şıkkı da doğrudur. C şıkkına baktığımızda sıvılaştırılarak ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerine ayrılır demiş. Evet, havadaki azot ve oksijeni ne yapıyoruz? Alıyoruz. Yüksek basınç uyguluyoruz ve soğutuyoruz. Sıvılaşıyorlar. Daha sonra sıvı sıvı oluşan bu homojen karışımı yavaş yavaş ısıtarak kaynatıyoruz ve birbirinden ayırıyoruz. Bu yönteme de ayrımsal damıtma diyoruz. Yani bu ifademiz de doğrudur. D şıkkına baktığımızda yeterli miktarda basınç uygulanıp soğutulursa sıvılaşır. Zaten burada ne dedik? Önce sıvı, sıvılaştırıyoruz. Daha sonra ayrımsal damıtmayla ayırıyoruz. Bu ifademiz de doğrudur. Son ifademize baktığımızda kuru havada hacimsel olarak en yüksek oranda bulunan gaz oksijendir demiş. Bu yanlıştır. yüzde yetmiş sekiz oranında azot var. Yani bu durumda cevap E şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesi maddenin hal değişimiyle ilgili değildir denilmiş. Şimdi A şıkkına baktığımızda su döngüsü demiş. Su döngüsü nedir? Yeryüzündeki sular önce buharlaşıyor. Daha sonra yeryüzüne soğuk orta, yani soğuk havayla karşılaşınca yağmur olarak, kar olarak ya da dolu olarak düşüyorlar. Bakın buharlaşma var, yoğunlaşma var ya da işte kırağılaşma şeklinde de düşünebilirsiniz. A şıkkında hal değişimi var. B şıkkına baktığımızda havadan azot ve oksijen eldesi. Burada da şöyle yapılıyor. Önce havadaki azot ve oksijeni alıp yüksek basınç ve soğutarak sıvılaştırıyorlar. Bakın gazdan sıvı elde ediliyor. Daha sonra bunları ayrımsal damıtmayla ayırıyoruz. O zaman burada da hal değişimi var. C şıkkına baktığımızda küresel ısınmaya bağlı olarak buzulların erimesi, zaten erime demiş bir hal değişimidir. C şıkkı da gitti. D şıkkına baktığımızda şekerin suda çözülmesi diyor. Bakın burada bir hal değişimi yok. Burada nedir? Bir çözünme olayı var. Şekeri suya atıyoruz. Şeker suda çözünüyor. Hal değişimi olması için erime, kaynama, buharlaşma ya da işte yoğuşma gibi, donma gibi bunların olması lazım. Yani burada katıyı atıyoruz, suda çözünüyor. O zaman burası olmaz. Bazen günlük hayatta öğrenciler ya da işte etrafımızdakiler bunu yanlış kullanabiliyor. Şeker suda eridi diyor. Hayır, şeker suda erimez. Hal değiştirmiyor. Şeker suda çözünür arkadaşlar. Onu da belirtelim. Pencere camının buğulanması diyor. Evet, odadaki su buharının soğuk cama çarptığında ne yapması lazım? Sıvı, ne yapmasıyla oluşuyor? Sıvı hale geçmesiyle oluşuyor. Yani burada yine bir hal değişimi vardır. Yani burada cevap D şıkkı olacaktır.
Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki görselde verilen kaplarda aynı sıcaklıkta saf X sıvıları bulunmaktadır. Buna göre kaplardaki sıvılarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci yargımızda buhar basınçları arasındaki ilişki demiş. Şimdi buhar basıncı şöyle söyleyebiliriz. üç S'ye bağlıdır. Sıvının cinsi, sıcaklık ve safsızlık. Bakın saf X sıvıları diyor. Yani hepsi X, hepsi de saf. Şunlar aynı. Sıcaklık aynı sıcaklık diyor. Bu da aynı. O zaman bunların buhar basınçları birbirine eşittir. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda buharlaşma hızları arasındaki ilişki. Yani buharlaşma hızı için de şunu söyleyelim. Sıcaklıkları aynı. O zaman burada şuna bakmamız lazım. Kesit alanlarına baktığımızda bakın iki S'ye S, yani yüzey alanı iki S. O zaman burada bir de şunu belirtelim. Dış basınç da önemlidir. Buharlaşma hızında aşağıdaki dış basınç daha fazladır. O zaman yukarıdaki dış basınç daha azdır. Bakın hem dış basınç az hem de yüzey alanı büyük olduğu için üçüncünün buharlaşma hızı en büyük olacak. Burada basınçlar aynı. Aynı ortamda da. O zaman şuradaki yüzey alanına baktığımızda iki S'den daha fazla buharlaşır. Çünkü buharlaşma yüzeyden olur. O zaman üç büyüktür birden, o da büyüktür ikiden olacak. İkinci yargımız da doğru. Üçüncü yargımıza baktığımızda kaynama noktaları arasındaki ilişki demiş. Kaynama noktası da nelere bağlıdır? Bir, sıvının cinsi. İkincisi dış basınç. Üçüncüsü safsızlık. Bakın az önce de söyledik, sıvının cinsi ve safsızlık aynı. O zaman dış basınca bakmak lazım. Dış basınç arttıkça kaynama noktası doğru orantılı olarak artar. O zaman şu aşağıda, yani deniz seviyesinde bulunanların, bulunanların dış basıncı daha büyük olacağı için e, ve tekrar söylüyoruz, sıvının cinsi ve safsızlık aynı. Burada dış basınç da aynı. O zaman bir eşittir iki. Yükseklere çıkıldıkça dış basınç azaldığı için kaynama noktası düşecektir. üç onlardan küçük olacaktır. O zaman burası da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda birbirleriyle ilgili doğru yanlış ifade içeren tanılayıcı dallanmış ağaç tekniğinde verilen ifadeler en baştan doğru ya da yanlış olarak belirlenip ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi ilk ifademize baktığımızda diyor ki kaynama olayı sıvının buhar basıncı dış basıncı eşitlendiğinde gerçekleşir. Evet, kaynamanın tanımı budur. Bir sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit olduğunda kaynama gerçekleşir. O zaman doğrudan devam ediyoruz. Havadaki su buharına evet nem diyoruz. Bu da doğrudur. Buradan devam ediyoruz. Bağıl nem yüksekse hissedilen sıcaklık da yüksek olur. Son ifademiz de doğrudur. Bağıl nem arttıkça hissedilen sıcaklık artar. O zaman sekiz numaralı çıkışa ulaştık. Yani cevap E şıkkı oldu. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki saf X maddesinin bir atmosfer basınç altında sıcaklık zaman değişimi grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın şurada en üstte gaz halinde, şurada sıvı artı gaz, şurada sıvı, şurada katı artı sıvı, şurada ise katı halde. Şimdi birinci yargımızda diyor ki beşinci ve sekizinci dakikalar arasında gaz ve sıvı halleri birlikte bulunur. Evet, şuraya yazdık, doğrudur. Birinci ve üçüncü bölgelerdeki kinetik enerji azalırken potansiyel enerji ikinci bölgede potansiyel enerji azalmıştır denilmiş. Evet bakın birinci ve üçüncü bölgede sıcaklık düşüyor. Sıcaklık düşüyorsa kinetik enerji azalıyor. İkinci bölgede ise şurası. Şimdi burada maddemiz sıvıdan gaza geçiyor. Enerji kaybediyor ve sıcaklığı sabit. Sıcaklık sabitse kinetik enerji sabittir. O zaman kaybettiği enerjiyi nereden kaybediyor? Potansiyel enerjiden kaybediyor. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda donma olayı beş dakika sürmüştür diyor. Maddenin donduğu sıcaklık şurasıdır. Katı ve katıdan, yani katı ve sıvının bir arada olduğu ya da sıvıdan katıya geçişin olduğu noktada diyebiliriz. on üçten on sekize evet beş dakika sürmüş. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Son ifademize baktığımızda madde iki defa hal değiştirmiştir diyor. Evet bakın bir burada hal değiştiriyor, yoğunlaşıyor. Bir de burada hal değiştiriyor, donuyor. Son ifademiz de doğrudur. O zaman burada cevap hepsi, yani E şıkkıdır. Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki saf X sıvısına ait sıcaklık zaman grafiği şekil birde verilmiştir. Şekil ikideki grafiğin elde edilmesi için hangi işlemler tek başına yeterlidir diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın grafiğimize dikkat ederseniz şurası T, şurası T. Yani maddemiz burada sıvı, burada sıvı artı gaz, burada ise gaz. Burada sıvı, burada sıvı artı gaz, burası ise gaz. Yani kaynama noktası değişmiyor. Sadece ne yapmış? Zaman olarak bakın şurası A iken şurası B'ye dönmüş ve A B'den büyük demiş. Yani şu aralık azalmış.
O zaman nedir? Isıtıcının gücü arttırılmalıdır. Evet, ısıtıcının gücünü arttırırsak e, zaman daral, azalacaktır. E, işlemler daha hızlı gerçekleşecektir. Mesela on dakikada kaynıyorsa beş dakikaya düşebilir. Birinci yargımız olur. İkinci yargımıza baktığımızda X sıvısında uçucu olmayan katı bir madde çözülmelidir diyor. Eğer siz X sıvısında uçucu olmayan bir katı çözerseniz kaynama noktası değişir. Çünkü safsızlık değişiyor. Bakın ne dedik? Kaynama noktası değişmeyecek. İkinci yargımız zaten olmaz. Kaynama noktası değiştiği için. Üçüncü yargımıza baktığımızda X sıvısının kütlesi azaltılmalıdır. Evet, daha az sıvı olursa ne yapacak? Kaynama noktası değişmeden şuradaki e, zaman azalacaktır. O zaman üçüncüsü de olur. Bu durumda cevap bir ve üç ve D şıkkı olacaktır.